Size esenlik olsun. Tanrı'nın merhameti üzerinizde olsun. Adım Yılmaz. Çoğunuz tanımıyorsunuz beni. Macaristan'dan aslında geliyorum. Birkaç haftadır Almanya'dayım. Türkiye'de yaşıyorum ama Macaristan'da çalışıyorum. Ailem Türkiye'de, Antalya'da yaşıyor. Ee, Gökmen kardeşim e, misafir ediyor beni. Kendisiyle yirmi beş yıl öncesinden, üniversiteden tanışıyoruz. E, iki binli, iki bin yılında aynı dönemde Mesih'e geldik. Aslında Tanrı bana onun duaları sonucunda merhamet etti ve kendisini açıkladı. Bunun için de teşekkür ediyorum. Ee, aslında böyle Bulgaristan'dan olan Türk kardeşlerimi görmek de bugün çok güzel. Onlara konuşmak da ayrı bir sevindirici benim için. Neden derseniz, iki bin dört yılında Bulgaristan'da bulundum ben. O dönem yeni evlenmiştik eşimle ve İncil Okulu'ndaydık Ankara'da. Staj zamanında Haskovo'ya gittik, Bulgaristan'a. Ve orada bir Türk ailede misafir olduk üç hafta kadar. Ve bir sürü köyleri dolaştık. E, Mesih'i tanıyan, Mesih'e gelmiş olan kardeşlerimize işte Tanrı'nın sözünü paylaştık. E, onlarla birlikte komşularına Tanrı'nın sözünü paylaştık. Böyle bir üç haftalık zaman geçmişti, bereketli bir zaman. Yani aradan işte on sekiz yıl geçtikten sonra yine e, böyle kardeşlerle karşılaşmak, çok farklı bir memlekette, uzak bir yerde karşılaştırmak gerçekten e, benim için sevindirici bir durum. Ve yine bugün Tanrı'nın sözünü de size e, paylaşacağım için, böyle fırsatım olduğu için de Tanrı'ya teşekkür ediyorum. E, <clears throat> şimdi biz Mesih'e geliyoruz ama Hristiyanlığı gerçekten temelleriyle birlikte biliyor muyuz? Öğreniyor muyuz? Tanrı'nın sözünde derinleşiyor muyuz? Bu biraz bazen yavaş işliyor. Hayatın içerisinde gelgitlerle, zorlu mücadelelerle yaşarken, mücadele ederken, savaşırken Tanrı'nın sözünde derinleşmeyi ihmal ediyoruz bazen. Bunun için de tabii e, Tanrı'nın yardımına ihtiyacımız var. Ben bugün e, Hristiyanlığın temelleriyle ilgili ve Hristiyanlık hakkında Mesih'i tanımayanların aklına gelen sorularla ilgili size e, Tanrı'nın yardımıyla bazı yanıtlar göstermeye çalışacağım. Nasıl sorular? Örneğin biz üç Tanrı'ya mı inanıyoruz?
Müslümanlar genelde bu yönde bizi eleştiriyor. Siz diyor üç tane Tanrı'ya inanıyorsunuz. Ya da başka bir soru. E, Tanrı Adem'le Havva yani bizi cennetten neden kovdu? Sonra bu dünyanın egemeni kim ve bunca savaş, yoksulluk, açlık, kötülük neden var? Sahte kurtuluş öğretileri, yolları nelerdir? Bunları bilmemiz gerekiyor. Herkes neden ölüyor? Ölüm neden var bu dünyada? Biz neden ölüyoruz? İsa Mesih neden bakireden doğdu? Tanrı'nın kurtuluş planı nedir? Bu gibi sorulara, bunlara bugün kısa kısa hem ee, biraz olsun resmi bütün olarak görmekte bize faydası olsun diye, hem de etrafımızda bize sorulan sorulara yanıt verebilelim diye ben size bunlar hakkında Tanrı'nın sözünü paylaşmak istiyorum. Öncelikle üç Tanrı'ya mı inanıyoruz? Tabii ki hayır. Ama bizim Tanrımız kendisini Baba, Oğul ve Kutsal Ruh şeklinde açıklıyor. Peki neden böyle bir şey yapıyor? Tanrı diyor ki Kutsal kitabında, Tanrı sevgidir ve sevgide yaşayan Tanrı'da yaşar. Peki Tanrı sevgi ise ve henüz hiçbir şey yaratmamışsa ve hiçbir şeye de ihtiyacı yoksa Tanrı olması için böyle olması lazım. Sevgisini nasıl yaşayacak? Eğer başka bir şeye ihtiyacı olmuş olsaydı o zaman Tanrı olmazdı. Ama sevginin yaşanabilmesi için de bir seven, bir de sevilen lazım. O zaman Tanrı sevgi ise, daha Tanrı'dan başka da hiçbir şey yoksa yaratılışta, evrende, o zaman Tanrı bu sevgisini nasıl yaşayacak? İşte burada Tanrı kendisini Baba, Oğul ve Kutsal Ruh şeklinde açıklayarak Baba oğulu seviyor, oğul Kutsal Ruhu, Kutsal Ruh babayı bu şekilde kendi içinde başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadan Tanrı sevgisini yaşayabiliyor. Yani e, Yuhanna on yedinci bölümde Mesih'in babaya duasında dediği gibi diyor ki, sen diyor beni başlangıçtan önce sevdin. Yani Mesih başlangıçtan önce babanın yanındaydı zaten. Oğul olarak, Tanrı'nın sözü olarak yanındaydı. Baba, oğul ve Kutsal Ruhu şu şekilde bir benzetmeyle de e, açıklayabiliriz. Tabii hiçbir benzetme bunu tam olarak açıklamayacak ama bize bir fikir vermesi bakımından. İşte ben size desem ki bana biraz H iki O verin desem ne verirsiniz? Biraz kimyadan anlıyorsanız su verirsiniz değil mi? Ama ben su değil buz kastetmiştim desem şaşırırsınız. Ya da işte su buharı desem, yani o çaydanlık su kaynarken bu buhar çıkıyor, o da H iki O. Sıvı haldeki su da H iki O. Buz halindeki e, madde de H iki O. Hepsi H iki O. Ama H iki O kendisini Katı, sıvı ve gaz halinde nasıl e, açıklayabiliyorsa, açımlayabiliyorsa Tanrı da kendisini Baba ve Oğul ve Kutsal Ruh şeklinde açıklayabilir. Mesih burada babanın bağrından gelen, işte e, sanki bir parçayı hani suyu alırsınız da bir kaba koyup buzluğa koyarsınız, buz olur, değil mi? O su yani sıvı olması, sıvı olmaması onun H iki O olmadığı anlamına gelmiyor. O da H iki O'dur. Ama buz halindedir. Mesih de, İsa Mesih de Tanrı'dır. Ama beden almış halde, aramızda yaşamış haldedir. İşte bu baba, oğul ve kutsal ruh üçgeni içerisinde yaşanılan sevgiyi Tanrı Adem ve Havva'yı yaratarak yeni bir üçgen oluşturuyor. Tanrı, Adem ve Havva arasında. Diyor ki biz kendi içimizde baba, oğul ve kutsal ruh olarak nasıl seviyorsak birbirimizi, Adem, Havva ve baba e, Tanrı arasında da böyle bir üçgen kurup orada da aynı sevgiyi yaşamamızı istiyor. Yani Adem'i yarattığı zaman Adem'e diyor ki sen diyor beni seveceksin. Yani yukarıya doğru bir üçgen ve Havva'yı seveceksin. Havva da aynı şekilde hem Tanrı'yı sevecek hem Adem'i sevecek. Yani yeni bir üçgen kuruyor, yeni bir ilişki biçimi kuruyor burada. Ama e, ve e, insanı yarattığı zaman bütün dünyayı, yaratılmışları da insanın emrine veriyor. Diyor ki siz diyor bu e, sürüngenlere, evcil hayvanlara, e, yaşayan hayvanlara egemen olun, onlara sahip çıkın. Yani yeryüzünün tapusunu bu insana veriyor. Ama insan Yaratılış üçte açıkladığı gibi, kısa geç, geçiyorum bunları. Yılan kılığında gelen şeytana kanarak bu tapuyu, yeryüzünün tapusunu şeytana kaptırıyor. O zaman ne oluyor? Diğer bir soruya geçiyoruz. Bu dünyanın egemeni kim? Bunca savaş, yoksulluk neden var? Bu dünyanın egemeni şeytandır. Ve bunca yoksulluk, açlık, kavga, ölüm, çekememezlik, kötü diye bildiğimiz her şey bu yüzden var. Bütün evrende tabii ki Tanrı egemendir. Ama yeryüzünde geçici de olsa insanoğlunun günahı yüzünden şeytanın bir egemenliği söz konusudur. Günah yüzünden e, Tanrı Adem'le Havva'yı Aden bahçesinden kovuyor. Neden peki kovuyor? Şunun için. Diyor ki burada kalıp hayat ağacının meyvesinden yiyip sonsuza dek yaşamasına izin verilmemeli. Eğer orada kalmış olsaydık günah içinde sonsuza dek yaşamak zorunda kalacaktık. Bu olmasın diye Tanrı bize merhamet ediyor Aden bahçesinden kovarken aslında. Bir kurtuluş planının yerine gelebilmesi için, günahtan kurtulabilmemiz için, günahın hayatımızda sınırlı olabilmesi için bizi Aden bahçesinden kovmak durumundaydı.
Ve burası, bu dünya bizim için bir sürgün yeridir. Ve Tanrı ile aramızda da bir günah duvarı söz konusudur. Bizim günahımızın duvarı söz konusudur. Artık biz e, ruhsal olarak ölümlü, ölü, bedensel olarak da hasta ve ölümlü birer e, yaratıklar olduk bu dünyada. Ve burada da şeytanın egemenliği altındayız. Böyle bir resim düşünün yani. İşte bu kötü olan şeyler, yoksulluk, savaş, açlıklar hepsi bu yüzden var. Ama burada diyor ki Tanrı insanın yüreğine, sürgündeki bu insanın yüreğine Tanrı aslında vicdan aracılığıyla hakikati, gerçeği arama hissi verdi. Yani Tanrı el yordamıyla da olsa diyor, aramızda günah duvarı da olmuş olsa diyor, insanlar diyor beni hissedebilsin, arayabilsin ve bana ulaşabilsin, böyle bir istekte bulunabilsin diye o vicdanı veriyor. Ama burada şeytan burada da devreye giriyor ve sahte kurtuluş öğretileri, sahte hakikat öğretileri insana aşılıyor. Bunlardan bir tanesi dindir. İkincisi felsefe, üçüncüsü de ideolojilerdir. Dünyada yaşayan her insanın ya bir dini vardır, ya bir felsefesi ya da bir de ideolojisi vardır. Ama hiçbir din, hiçbir felsefe ya da ideoloji bizi hakikate ulaştıramaz. Onların böyle bir gücü yoktur. Her biri bize iyi olan öğütler, kötüden kaçınmamızı söyler ama iyi yapabilmek için, kötüden kaçınabilmemiz için bize güç vermezler bunlar. Hristiyanlık, Mesihçilik bu anlamda bir din değildir, bir yaşam biçimidir. Dinde en üstte Tanrı vardır, en altta insan vardır, arada yasalar vardır. Bunları yapacaksın, bunları yapmayacaksın, şöyle olacaksın, böyle olmayacaksın ve bundan sizden bir performans bekler. Bu performansın sonucunda ancak iyi bir performans gösterebildiyseniz size cenneti vaat eder. Ters durumda cehennemi vaat eder. Ama bizim inancımız bu değildir. Bizim inancımızda insanın performansına bakılmaz. Bizim inancımızda Tanrı kendisi bir performans göstermiştir. Ne yapmıştır? O baba, oğul ve kutsal ruhtaki oğul söz olup, beden alıp, söz beden alıp aramızda yaşamak üzere dünyaya gelmiştir. Ve böyle bir kendini alçaltan, alçak gönüllü performans göstermiştir. İşte biz e, Mesih'in bizim için gösterdiği performansı kendimiz için geçerli saydığımız noktada Tanrı'yla tekrar barışabiliriz ve onun cennetine, egemenliğine girebiliriz.
Eğer şeytan bize sahte kurtuluş öğretileri gösteriyorsa, dinlerle, felsefelerle, ideolojilerle, peki bu Tanrı'nın planı nedir? Nasıl ortaya çıkıyor? Şu şekilde, Tanrı diyor ki herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüce, yüceliğinden yoksun kaldı. <clears throat> Ve günahın bedeli ölümdür. O yüzden herkes ölüyor. Anadan babadan doğan herkes günah yüzünden ölüyor. Ölüm bu yüzden var. Ölümü bir kişi olarak düşünürsek eğer, Tanrı ölüme bir yetki vermiştir. Bu da nedir? Günahlılara dokunabilirsin demektir. Peki ölüm kendi yetki alanının dışına çıkarsa, bir günahsıza dokunursa ne olacaktır? O zaman yetki alanının dışına çıktığı için aslında kendisi ölecektir. Tanrı bu noktada diyor ki bana diyor bir kurban kuzusu lazım. Bana hiçbir günah işlememiş, günaha hiç bulaşmamış bir kuzu lazım, bir kurban lazım. Ve yeryüzüne bakıyor ama herkes günah işlemiş. Herkes bir şekilde günaha bulaşmış. O halde diyor işte ben en iyisi sevgili oğlumu göndereyim diyor. Ve Mesih, İsa Mesih bu yüzden bakireden doğuyor. Eğer bir anadan babadan bir ilişki sonucunda doğmuş olsaydı o da günah işleyebilecekti. Ama sadece bakireden kutsal ruhun etkisiyle doğduğu için günah işlememe gücüne sahip olabiliyor. Ve bu sayede de bizim için, hepimizin günahı için bir kurban sunusu olarak kendini sunabiliyor çarmıhta. Yuhanna üç on altıda ilahisinde söylediğimiz gibi diyor ki çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Ve Yuhanna bir, birde de diyor ki başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı'ydı. Ve bir on dörtte söz beden alıp aramızda yaşadı diyor. Bizim bunu içselleştirmemiz gerekiyor. Yani Mesih sadece iki binli sıfır yıllarında, yani bundan iki binli yıllar önce doğmuş bir insan, bir peygamber değil. O babanın yanında her zaman vardı, Tanrı olarak vardı ve hala var. Ama bu söz beden alıp kısa bir süre için aramızda yaşamak üzere, bizimle Tanrı Baba arasında köprü olmak üzere aramızda yaşamıştır. Ve ikinci Korintliler beş yirmi birde de diyor, Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı.
Peki İsa Mesih çarmıhta bizim günahlarımız için öldüyse ve biz de yürekten buna iman ederek, ağzımızla ikrar ederek, evet ben günah işledim, ölümü hak ettim ama Tanrı'nın oğlu İsa Mesih geldi ve çarmıhta benim günahlarım için öldü diye buna yürekten iman ettiğimiz zaman kurtuluyoruz. Peki her şey bu kadar mı? Evet, kurtuluş için bu yeterli. Ama bundan sonrası için ne olacak? Hala bu dünyadayız. Kötü olanın egemenliği de yaşadığımız bu dünyada biz nasıl bir tutum sergileyeceğiz? Artık kurtulmak için bir performans göstermemiz gerekmiyor. Ama Tanrı'yı yüceltmek için, Tanrı bizi kurtardığı için bir performans göstermemiz gerekiyor. Nedir bu performans? Mesih'in dediği gibi komşun olanı kendin gibi seveceksin ve Tanrı'nı bütün yüreğinle, aklınla, gücünle seveceksin. Bu herhangi bir din de bunu söyleyebilir. Ama yine dinden bizim yaşam, e, Hristiyan yaşamımızın farkı şurada. Tanrı bunu yapabilmemiz için bize güç veriyor. Nasıl bir güç? Kutsal ruhu veriyor. Mesih'e iman eden herkes kutsal ruhu alır. Ve kutsal ruh o insanın yüreğine girer ve yüreğinde onu değiştirmeye başlar. Mesih'e benzer olmak üzere değiştirmeye başlar. Bunu yaparken incitmez, yavaş yavaş yapar. Bir cerrah edasıyla yapar. Kutsal ruha yaşantımızda çalışması için izin vermemiz gerekiyor. Yüreğimizdeki bütün odaları açmamız gerekiyor. Ona dua ederek, tövbe ederek teslim olmamız gerekiyor kutsal ruha. Yani Hristiyan oldum, bitti değil. Bundan sonra yeni bir yaşam biçimi başlıyor. Kutsal ruhun yönetiminde yeni bir yaşam biçimi. Ee, <clears throat> pardon. Ve kutsal ruhun bize gösterdiği şekilde yeni bir yaşam biçiminde müjdeyi duymayanlara duyurmamız gerekiyor. Onlar için de bir fırsat olabilsin diye bu kurtuluş planı. Bunu her yerde, zaman uygun olsun olmasın, mekan uygun olsun olmasın, bu müjdeyi her yerde her zaman duyurmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Bir dua edelim. Rab İsa Mesih Tanrımız ve Kralımız, bu zaman için, bu sözün için sana teşekkür ediyoruz. Sen bu sözlerinin yüreklerimizde yer etmesi için, bizi sana daha fazla yaklaştırması için, Mesih'e benzer olmak üzere değiştirilmemiz için bir fırsat olarak kullan diye dua ediyorum. Kardeşlerimin yüreklerinde sen kutsal ruhunla çalış, işle ve onları Mesih'e benzer olmak üzere her bir gün daha da değiştir diye dua ediyorum. İsa Mesih adıyla amin. Teşekkür ederim.